Yeni bir komutan geliyor. Pisicik. O zaman Gobili. Dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün bütün karakterleri kapıştırdım. Serimizin yeni bölümünde tekrar sizlerle beraber buluştuk. Woo! Evet pisicikler. Şimdi hemen geçenki bölüm bir özet geçelim. Ha? Neler yaptık, neler ettik? Bir hatırlayalım. Gelelim önce hatama pisicikler. Hiç savaş kaybetmemiş ve ölmemiş bir komutanın yanına aynı karakterden daha yaparak bir komutan daha elde etmiş bulundum ve bu bir hataydı. Ben de sizlere sordum. Bu hatanın bir bedeli olmalı dedim. Bu karakteri yok edeyim mi dedim. He? <laughs> Siz de dediniz ki Gaffur abi kıyma ona, kıyma kıyma. Ben dedim ki kıymalı yumurta mı? <laughs> Uhu. <laughs> Ya dur. Siz ona kıyma dediniz, öldürme dediniz pisicikler. O yüzden bu videoda şu an iki tane komutan olacak. Okey. Okey. Tamam, bu sorunu hallettik. Ondan sonracıma geçenki bölümde sadece ve sadece bir savaş yapabilmiştik pisicikler. Askerimiz yoktu, ordu yapamıyorduk, altınımız yoktu, öyleydi, böyleydi, şöyleydi, karşı rakip çok güçlüydü derken sadece ve sadece bir savaş yapmıştık ve ben de sizlere demiştim ki bu bölüm beni idare ettiniz, ben bir savaş yapabildim, sizlere savaş gösteremedim, yeni karakterler gösteremedim. O yüzden yeni bölümde bol altınlı, bol savaşlı, mükemmel bir bölümle karşınıza çıkacağım demiştim ve şu an inşallah sözümde duracağım. <laughs> Evet, önce hemen paraya bak, bak paraya bak, paraya bak, paraya bak. 417 bin mi? Hayır. 417 milyon mu? Hayır, tamı tamına 417 milyar paramız var pisicikler. Bu bölüm paramız var. Gerçekten var bu arada. Hiçbir şekilde finansal sıkıntımız yok. Hallettim ben ya. Rahat ol ya. Pisicik. <laughs> En son olarak da geçenki bölümde pisicikler bu elinde değnekli <laughs> Daddy Longlegs'i çıkarmıştık. Bakmayın öyle elinde baston olduğuna. Bu var ya bu. Çok güçlü bir karakter. Çok güçlü bir hero. Kendisi menzilci. Bastonuyla uzaktan uzaktan bir şeyler yapacak. Bakalım neler yapacak. Çok merak ediyorum. Komutan iki tane var. Karşı rakipte neler neler var. Bir tane Daddy Longlegs, 3 tane robot kol, 2 tane 3 kafalı Huggy Wuggy. Bize önde niye ben 5 tane kilibil yapmışım lan? <laughs> Ne alaka? Ne alaka? What? Pisicikler, savaşa hemen girelim mi? Bir dakika dur. He, nereye giriyorsun lan? Pazara mı giriyorsun? Dur. Dur, çok heyecanlandım şu an, dur. 2 tane 3 kafalı Huggy Wuggy, 3 tane robot kol. Bende bir şey yok o zaman. Hobilik. Hobilik. Şimdi bunları birleştirince bir tane daha mı komutan oluyor? <laughs> Bir dakika bunu hayır bir dakika, bunları birleştirince şey oluyor lan. 3 kafalı Huggy Wuggy, tamam doğru, okey. Okey. Evet pisicikler.
Karşı rakip bayağı güçlü. İki tane komutanımız olabilir. Ama bu sizi rahata düşürmesin. Karşı rakip çünkü bayağı güçlü. Peki ne yapacağız? Ha? Pisicik. Abilik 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 abilik. Hobilik, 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 hobilik. Tabii ki de ordu yapacağız. Hobilik, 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 hobilik. Yani bazen hobilikler bozuluyor pisicikler. <laughs> Hobilik, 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 hobilik. Yasaklanan Komili reklamı. Hani Komili yağı vardı ya. Ona benim videomu koyacaklar. Hobilik, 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 hobilik. <laughs> Evet, bugün pisicikler enerjikim çünkü erken uyandım. Normalde hep geç uyanıyordum, geç video çekiyordum, yalan söylemeyeceğim. Videoyu da geç atıyordum bu yüzden. Enerjim sanki son hafta yok gibiydi ya. Ama bugün bunu açtık, erkenden uyandım pisiciklerim sizler için ve karşınızdayım. Hu hu. Bakın hu hu'da bile bir değişiklik var ya. Şimdi Freddy, Freddy. Seni şöyle öne alayım, daha rahat adam yapayım. Hobilik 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 hobilik. Hobilik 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 hobilik. Hobilik hobilik hobilik. Hobilik hobilik. Pisicikler siz sıkılmayın, ben biraz daha orada yapayım. Ondan sonra beraber büyük karakterleri yaparız. Büyük karakter dediğim işte robot koldur. Üç kafalı Huggy Wuggy'dir. Siz oraya kadar beni bekleyin. Geldim geldim pisicik geldim. Neden gittim? Çünkü ufak karakterleri yaparken siz izlediğinizde canınız sıkılmasın diye ben bakın Karton Cat'ten şöyle başlıyorum. Hobilik. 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 Evet sen gel bakayım şurada dur. Anam daha çok mu yapmam gerekiyor? Şimdi pisicik bana diyeceksin ki neden bebek Huggy Wuggy ile uğraşıp en baştan ta büyük karakter yapıyorsun diyebilirsin. Ta ki şu fiyatı görene kadar. 95 milyar. Neredeyse benim paramın 1/4'i. Yani ben bunu satın aldığım zaman boşuna 2 saat reklam izlemiş oldum. Boşuna bu parayı biriktirmiş oldum. O yüzden gerek yok pisicik. Ameleliğe <laughs> devam. Hobilik, hobilik, hobilik. Bak hobilik bile değişim değişti yani. O kadar yorgunum ki. <laughs> Hobilik, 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 hobilik. Evet devam pisicik devam. Devam öyle yok öyle hazıra konmak. Öyle kolay mı savaş kazanmak? Senin ataların savaşları kolay mı kazanmış ki ben kolay kazanayım ha? Oyun da olsa savaşta kolay diye bir şey yoktur pisicik. Okey, okey. Bir yandan da sohbet edelim madem. Pisicik hobilik hobilik yapmayı bırakayım da sohbet edelim. Evet, tatil nasıl gidiyor? Tatilin bitmesine az mı kalıyor? Bunu hatırlattığım için yoksa sen şu an bana kızıyor musun? Ama yapacak bir şey yok pisicik. Eninde sonunda bu tatil bitecek. Okul başlayacak. Okul da güzel bir şey. Arkadaşlarını özlemedin mi? Öğretmenini özlemedin mi? He? Yoruma yaz bakayım, merak ediyorum. Kimler okulunu özledi? Ben de bir şey itiraf edeyim mi pisicik? He? Ben de okulu çok özledim. Ah be. Gece 3'te giderdik. PKX'de. <laughs> Ah lan ya. Yok mu bir gece 3'te PKX'de okula gitmemiz ha pisicik? Hele okullar bir açılsın. Hele okullar bir açılsın. Beklemede kal pisicik, merak etme. Beklemede kal. Beklemede kal.
Anam ben bu arada bayağı ilerledim mi? Yok daha devam devam. Devam hobilik hobilik. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle bir tane daha yapalım. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Hobilik, hobilik, hobilik. Hobilik. Ve de hobilik. Evet, iki tane üç kafalı Huggy Wuggy'miz oldu. Onlarda da iki tane üç kafalı Huggy Wuggy var ama onların farkı üç tane robot kol. Benim farkımsa iki tane komutanım. Dört kafalı Siren Huggy Wuggy. Normalde üç kafalı diyordum, yanlış demişim pisicik. Bakın bak iyi bak bak. Önde arkada sağda solda tamı tamına 4 adet kafası var. Bu neyin kafası? Siren Huggy Wuggy'nin kafası. <laughs> Ula bu bölüm bol savaş olacak dedim. Daha 10 dakika oldu, hala daha girişteyiz pisicikler ama merak etmeyin. Savaşa doyacaksınız bu bölüm. Ana orduyu yaptım, şimdi fındık fıstık yapacağım. Yakın dövüşten bahsediyorum bu arada pisicik. Uzak dövüşle alakalı planlarımı birazdan söyleyeceğim. Önce yakın temas halledelim ha. Şöyle yapalım pisicik. Heh, bir tane kilivili. Güzel güzel. Fındık fıstığın biri kilivili. Kilivili. <laughs> Diğeri Freddy. Diğer üç yeri de karton ketle ortaya karışık belki bir şey yaparım ya da komple karton ket yaparım. Hadi devam. Hayır olamaz ya. Ben gene yanlışlıkla savaşı başlattım. Pisicik. Özür dilerim. Sayılmaz, bu savaş sayılmaz. Kazandık mı? Ne oldu lan? Komutanlar öldü mü? Ulan hiçbir şey izleyemedim şaşkınlıktan. Şu bakın bakayım komutanlar yaşıyor mu? Çünkü biri bile ölse yeni komutan yapmak zorundayım. Yere bakın, ölü komutan var mı? Siren kafa. Var mı? Bir dakika, biri yaşıyor, birini gördüm. Lan diğerinin kafasını göremedim. Aa, ikisi de mi yaşıyor? <laughs> Abi yanlışlıkla niye basıyorum ya? <laughs> Ağlayacağım vallahi ağlayacağım ya. Bu iki oldu ya. Ya yanlışlıkla patim oraya niye basıyor ki? Öf, dünyanın hazırlığını yap. O kadar konuş et. Sonra git yanlışlıkla patin oraya bassın. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil vallahi pisicik. Vallahi bak. Yani <laughs> ya sen gördün, savaşa bir anda girdi. Panikledim hatta, ekranı falan küçülttüm. Ya bir de siz çıktınız be. Hay asker toplamana da. Hayır, ben bu askeri topluyorum. Belki canı gelmek istemiyor bu Huggy Wuggy'nin. Belki bedelli yapacak. Belki savaşa gitmek istemiyor. Rızası var mı sormadan alıyoruz götürüyoruz. Bir de yolda ölüyor. O da var ha. <laughs> Eğer bu bölüm beni çok tatmin edecek şekilde karakterler, yeni karakterler çıkmazsa, beni tatmin edici savaşlar olmazsa yeni oyuna pati atabiliriz pisicik. Bak az daha gene gidiyordu. Evet, biraz önceki savaşa yanlışla girdik. Bu sefer bari normal girelim. Hobilik, hobilik. Anam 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 anam. Bak en nefret ettiğim şey bu işte pisicik. Bak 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 nasıl dönüyor bak. Ya ben neresinden gideyim bunun? Şaşırıyorum işte, ne yapayım? Hobilik. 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 <laughs> Hadi hadi hayır. Yes yes. Aa aa. <gasps> Uf, bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Devam. Bitmiyor. Yol bitmiyor. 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 Anam bak bir anda önüme çıktı. Aha birini verdik. Birini şehit ettik. Bari burada kimseyi vermeye... Oha. <laughs> Hepsini verdik. Kimseyi vermeyeyim derken. <laughs> Sonunda geldim. <laughs> Evet. Karşıda yeni bir şey var mı? Yok. Oo, ama 3 tane 4 kafalı siren Huggy Wuggy var. Wow. Wow. Şimdi biraz önceki savaşta siren kafalardan biri ölmüş olabilir. Siren Huggy Wuggy kafalardan. Siren kafalı Huggy Wuggy'lerden biri ölmüş olabilir. O yüzden yeni bir komutan geliyor. Pisicik. O zaman Gobili! Daisy. Merakla beklenen Chapter 3'ün en gizemli karakteri burada. Komutan. Wow. Pisicik bakın kim geldi. Dış görünüşüne aldanmayın. Bir papatya olabilir, çiçek olabilir, etrafında kelebekler olabilir. Ama zehirli yaprakları var. <laughs> Vay be Daisy acaba nasıl saldıracak? Pisicik. Ay çok heyecanlandım şu an. Hemen ordu yapalım pisicik. Hobilik. Ordumu yapıp hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Direkt savaşa gireceğiz. <sighs> Pisicik. Pisicik. Minnak kedi yüreğim. Minnak kedi patim. Minnak kedi dilim. Minnak kedi vücudum. Her yerim çok yoruldu. Ama kendime şöyle bir ana kara ordusu yaptım. Kara ordusundan kastım yakın temas. Dedi sen en arkaya geç bakayım. Evet pisicik. Komutanımız. Şöyle göstereyim. Yani tamam, düşmana görünce bir korku salmıyor. <laughs> Bakalım bakalım savaşta göreceğiz. Komutanımız Daisy pisicik. Ortada şöyle 3 tane 3 kafalı ejderha ve bir adet 4 kafalı siren Huggy Wuggy var. Pisicik siren kafalı Huggy Wuggy. Hatta siren kafalıyı şey alalım, komutanın yanına alalım. Şöyle komutanı koruyalım abi. Komutan önemli. Menzil olarak Daddy Long Legs var pisicikler. Karşıda Daddy yok. Bu güzel bir şey. Menzilde ne var? Bir adet Puppy ile Mommy var. Güçlü Mommy ve güçlü Puppy. Bu ikisi Daddy ile baş edebilir. O yüzden birazcık paraya kıyalım. Hobilik, hobilik, hobilik.
Hobilik, hobilik, hobilik ve de kubilik. Bir adet tırtıl yapalım ki menzilde öne geçelim pisicik. Evet, biraz paraya kıydık. Savaş halindeyiz pisicik. Tabii ki de para gidecek. Gelelim en önemli yere. Fındık fıstık olayına. Ben orayı da halledip hemen geliyorum. Pisicik, sonra da büyük fight, savaş başlasın. Lan yanlışlıkla şimdi başlatmayayım. <laughs> Başlasın falan diyorum. Bekle pisicik, bekle. Fındık fıstığı yapıp geliyorum, bekle. Kelly, Veli, Freddy, Cartoon Cat, Buggy Bot ve Bron pisicik. Büyükten küçüğe doğru bir sıralama yaptım fındık fıstıklarda. <laughs> Bakalım neler olacak. Ortada 3 kafalı Huggy Wuggy. Hemen arkalarında komutanları Daisy, onun koruması 4 kafalı siren kafa, en köşede Daddy ve diğer en köşede Tırtıl pisicik. Böyle bir dizilim sıralama yaptım. Böyle bir ordu yaptım. Karşıda bir adet robot kol, 1006 deney olduğu düşünülen robot kol, 3 adet siren kafalı Huggy Wuggy, 1 adet Poppy ve 1 adet Mommy. O zaman bu savaş başlasın. <laughs> Evet, öndekiler anında öldü. Ortadakiler iyi dayanıyor. Komutanımız nerede lan? Komutan nerede? Ha, komutan. Oo, komutanı korudular. Komutan ölmedi. Ulan helal lan. Wow. Çok iyi, çok iyi bir taktik, çok iyi bir dizilim, çok iyi bir ordu ve çok kolay kazanılan bir savaş. İşte bu taktik, strateji ve zeka pisicik. Wow. Ulan sonunda adam akıllı bir savaş yaptık ya. Şu video like hak etti sonunda bak. En sonunda bağıra bağıra şöyle isteye isteye bir like isteyeceğim pisicik. Hadi bir like atıver. <laughs> Bak şu an sinirlenmiyorum. Asker toplama sisteminde olmama rağmen sinirlenmiyorum. Çünkü gerçekten inanılmaz tatlı, leziz bir savaştı. Dadı damağımda kaldı. O yüzden şimdi bir daha savaşa gidiyorum pisicik. Bugün savaşa doyalım he. Öyle iki tane savaşta ne? Söz verdik bir kere. Umarım burada yanmam da bu keyfim bozulmaz. Keyfim bozulmaz. Pisicik. Tamam, şu an güzel gidiyoruz. Bak şimdi ordumun çoğu gidecek. Bay bay. Aha. Aha. Bir şey kalmadı la geriye. Ama geldim. Oh, yanmadan geldim. Yanmadan geldim ve karşıda 2 adet tırtıl, 1 adet daisy. 1, 2, 3, 4 adet. 3 kafalı Huggy Wuggy. Niye bu kadar güçsüz lan karşı? Aa, aa. Komutan Daisy. İkinci savaşına hazır mısın? Hadi sana güveniyorum. Bak bak, bu komutana gerçekten güveniyorum pisicik. Ay, aşırı heyecanlıyım şu an. Orada yapmama gerek var mı? Yoksa direkt dalayım mı? Ne yapalım?
Biraz para harcayalım şöyle ha. Hobilik. Hobilik. Oh, niye asker üretemiyorum? Lan lan lan, sen orada mı kaldın? Bebek hagi kalmış şurada. Hadi sen git bakayım. Sen gel bakayım. Hobilik. Anam. <laughs> Hobilik. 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 Ve de Kubilik. Bismillah. Bismillah. Kıskacı olan bir tırtıl. Yengeç tırtıl. Bir dakika, karşı rakipte bundan mı var? Oha, karşı rakipte de bundan varmış. Ben normal tırtıl sandım. Yengeç tırtıl var. Ben de çok güçsüz diyorum bir de. Abba ulan iki savaşa girmemişim ha. Pisicik var ya, yanmıştık. Ne yapacağız şimdi? Onlarda 2 adet var. Bende bir tane var. Hobilik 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 hobilik. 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 Umarım yeter para. Hobilik hobilik. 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 Para bitti. <laughs> Para bitti pisicik, bu kadar. Para bitti. Ha, bir tane daha yaptık. Ve para bitti. Na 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 na. Para bitti. Pisicik ne yapacağız? Çok kritik. Çok kritik bir savaş pisicik. Fındık fıstıklar tamam. Duruyor yerinde. Orta yani idare eder. Komutanımız var. Yanında koruması var. Ve 3 adet menzilli karakterimiz var. Pisicik. Çok heyecanlıyım. Başlasın fındık fıstıklar, bay bay. Ortadakiler dayanın lan. Ulan komutan. Komutan. Komutanın canı azalmadı bile. Aa gitti komutan. Komutan öldü. Komutan öldü. Geriye kaldı tırtıllar ve evet, tırtıllar kazandı. Aga be. Ölmeseydiniz keşke be. 2 tane tırtıl çok ya. Bende bir tane vardı ya. Kötü oldu be. Geri geleceğim ama. Geri geleceğim. Daha da çok güçlenip geri geleceğim. Bu rezalet asker toplama sistemi olmasına rağmen pisicik bırakmayacağım. Çok büyük bir yenilgi aldım diyemem. Çünkü karşı rakipte 2 tane çok güçlü tırtıl vardı menzilli. Tamam, bende bir tane vardı ama yeterli olmadı. Komutan öldü, yeni komutan gelecek yeni bölümde. Çok büyük bir savaş bizi <laughs> bekliyor olacak. Pisicikler, hazır olun. Takipte kalın. Bildirimleri açın. Bu videoya da like atın, yorum yapın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere yeni bölümde demeyeceğim. Yeni savaşta. Hu hu. Bye bye. Bye bye.